Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bugün size dolaşımda tigreal oynayacağım.
Hepsini ez ve geç.
Nasılsınız? İyisinizdir umarım.
Minyonlar doldu.
Maçımıza geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız çok mutlu olurum.
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
Şöyle hemen ormanımıza bir iki vuruş yardım edelim. Bugün on dokuz Mayıs, on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Şöyle maviden görüşü verelim. Mavi boş. Bunun bilgisini alması yeterli.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz. Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Tamam. Güzel. Gel minyonlarını al da iki ol. Öyle. Bir tekrar bir görüşünü vereyim. Şöyle.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Mavide ama mavisini aldı. Tamam. Sıkıntı yok. Lunox yakalanma kanka. Yakalanma, ben senin yanındayım.
Savaş yalnızca acı getirir.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Vursun bir iki tane vurabilir. Problem değil bu benim için. Ama sen yakalanma. Feni hadi.
Gerçek bir adam asla
Evet, aldım Feni. Aldın, aldın, aldın.
İlk kan.
Bravo. Bravo takım, bravo. Güzel bir başlangıç. Hemen Ayaz'ımızı önerelim. Bir base atalım biz de.
Takım arkadaşın katledildi.
Hmm. Esmer geldi ama boşa.
büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Son saniyede çıktım oradan ama sen bir tık geride dur.
Geri çekil.
Esmer o tarafta çünkü. Güzel bir başlangıç attık. Geliyorum ama ultim yok. Ultim olsaydı daha rahat oynatırdım ama. Esmer'in görüşünü aldık.
Her şey imparatorluk için.
Şöyle bir çalıya girelim. Çalı boş.
Geri çekil.
Buralar boş arkadaşlar. Kaplumbağaya gideceğiz. O düştü midde. Tamam.
Düşman katledildi.
Şöyle ben bir... Evet, bunu uzaklaştırdım.
Gerçek bir şövalye asla öldüremez.
Tamam. Onu da alırsınız. Alırsınız. Taş da mı girmiş o? Tanklayayım mı? Tamam, tanklamıyorum. Oo, Kufra tank, taş da girmiş.
Düşman katletti.
Aa, bizi oyaladılar burada. Kaplumbağa gitti. Ön taraftayım. Buradayım. Kanka kusura bakma, almak zorundayım.
Düşmanı katlettin. Düşman
Güzel. Esmer de düştü. Şöyle bir tık geriye. Ultim var. Bak ultim hazır.
Ulti kullanıma hazır.
Ona göre. Şöyle mide doğru gidelim. Ultim var.
Ulti kullanıma hazır.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
Gelirseniz alırız burayı. Bir kişi bir kişidir. A D C ölme ya. Gel kanka, buraya seri itelim seninle,
Geri çekil.
Gerçek şövalyelerin görevi.
çıkalım. İt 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ulti hazır.
Ulti kullanıma hazır. Arkadaşın katledildi.
Bekle.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez.
Bekle. Görüş vermeseydin.
Kankam.
İnancımız
Feni aldın. Aldın onu. Aldın onu arkadan. Aldın onu. Tamam. Gayet güzel. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Çık kankam. Tamam. Ben çıkarım. Ee, sen de çık. Sakın. Sakın. Ben teşekkür ederim. Rica ederim.
Teşekkürler.
Kankam ölme. Bak o kadar sıçra ulti yaptım. Ölme. Değmez. Değmez.
onurlu bir şekilde
Ben orada adam kesmek için sıçra ulti yapmadım arkadaşlar. Lunox'u kurtarmak için yaptım. Başarılı da oldu. Hmm. Kanka.
yardımına gerçek bir
Ah be. Duvara nasıl yakalandın orada? Ölme, ölme, ölme. Sarıya dön.
Takım arkadaşın katledildi.
Kanka öyle düz tarayarak olmaz ki Lunox ya. Düz tarayarak Lunox olmaz. Orada oyalansın. Ben mavinin gö- kaplumbağanın görüşünü vereyim. Yetiş artık. Yetiş.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Kankam ben niye burada ulti attım ki? Yetişirsin belki diye.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bunu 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 alabiliriz. Ama hadi. Kankam hiçbir şeyin yok mu ya?
Düşman seri katile bağladı.
Hadi Brody, bro, al, al Brody alsın, Brody alsın. Bravo, bravo.
Buraya kadar.
Hiç sıkıntı yok. Benim ölmem hiç önemli değil. Benim ölmem hiç önemli değil. A D C o kuleyi almazsa ultisini alırsın en kötü kanka.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Kuleyi almasın yeter. Esmer için yani kalkan çekiyor çok. Ne alsak kararsızım. O da öldü. Güzel. Öldürürler onu. Arkadan Lunox alır en kötü. Evet. Lunox sarıya döndüğü an düştü. Düşsün artık. <laughs> Düşsün artık. Al bunu.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedeller.
Kanka seni artık oradan kurtaramam. O kadar da değil. Al bunu. Ya bende niye kalıyorsun? Vurmadım bile. Bekle kanka. Oynarız. Ama eksiyiz işte. Ben seni oynatayım buraya da. Oyna oyna oyna. Oyna. Tamam ben çıkarım. Onu da alırsın. Onu da alırsın. Aldın. Aldın. Güzel ama onu ölmeyin. Onu ölmeyin. Tamam ölmeyin yeter. Ölmeyin gayet güzel. Gayet güzel. Doğru zamanda ulti attım. Ama bak görüş öldü o. Öldü o. Onun, onun oradan çıkma şansı yok. Hadi Lunox. Yaptım bir şov. Tararsan ölür. Ama sarıya dön, sarıya dön. Dön şu sarıya. Dön sarıya.
Savunmak gerçek şövalyelerin.
Bravo be. Bravo be. Nasıl yetiştim ama. <laughs> Ölecekti orada. Yetişmesem yüzde yüz ölüyordu. Geliyorum.
Savaş yalnızca acı getirir.
Geliyorum. Arkandayım. Tamam, sıkıntı yok. Base mi atıyorsun?
Biz ışık düzeninin kendisiyiz.
dört dört bir oynuyorsun, base atıyorsun.
Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Takıma katkın sıfır. Takıma katkın sıfır. Base atıyorsun he. Savaş büyüm yok.
Yardımına gerçek bir
Savaş büyüsü
Ama ultim var.
kahraman yetişti.
Ulti kullanıma hazır.
Kankam.
Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde
Evet. Aldınız onu. Ve hayatım Lunox'u kurtarmakla geçti ya.
Ulti hazır değil.
Lunox harbi seni kurtarmakla geçti ömrüm.
Savaş büyüsü hazır değil.
ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez.
Ben burada bekleyeceğim.
Biz masumların kalkanıyız.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Tamam, ultisini aldık. Problem değil. Ultisini aldık.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Oradan çıkamayacak ki. Brody çıkmaz değil mi? Çıkmaz değil mi? Kanka çıkmaz. Çıkmaması lazım.
Yıkıldı.
Yani.
Düşman katledildi. Takımın bir
Her şeyini aldım. Şöyle mide dönelim hemen. Hızlıca midimize dönelim. Ama çoğunun kulesi gidiyor ya.
Güçlenmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Çoğu orada kulen kalmadı kanka. Ben hemen şuraya bir ölümsüzlük alayım. Lunox orayı toplar. Geldim.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Tamam. Öldü öldü. Sıkıntı yok. Her zamanki gibi doğru yerdeyiz. Bak ultime az kaldı. Birazdan alırım burayı. Kankam dikkat et. Dikkat et, öldü. Üstüne doğru ittim farkındayım ama. Hay stun'la ya. Oo, fail. Fail ulti. Sıkıntı yok. Olsun olsun. Olsun. Ultiyi kötü atmış olabilirim ama devamında e, doğru hamleler yaptık. Önemli olan bu. Her zaman yüzde yüz e, doğru hamleler yapamayız. Bu da bizim avutumuz olsun. Yani arkadaşlar bu arada yüz abone oldum.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Yani çok büyük bir e, sayı değil tabii ki ama buraya kadar beni takip eden, e, videolarımı izleyen, yorum yapan arkadaşlarıma teşekkür ederim. E, beni beğendikleri için, beni izlemeyi tercih ettikleri için. Şöyle hemen takımıma yardım edeyim. Ya gerçek ismim Emre, videolarda hiç söylemedim ama kanalında yazdığı için e, tercih etmedim.
İçinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
E, bir saniye. Şurada dikkatli olmamız lazım.
Zafer naralarıyla birlikte
Tamam. Lunox'u al, kurtarabileceğiz mi? Kurtarırız. Kurtarırız. Ulti atmıyorum. Attım şimdi. Aldık bunu. Bu öldü. Esmer'e yaklaştırmamaya çalışıyorum. Esmer'e, Esmer'e öldü, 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 öldü. Ben ölmem. Sıkıntı yok. Bana hasar atamıyorlar. E, Cahit bana fokus attı. Ama bana yardım.
İkide iki.
Kanka zıplatırsan bir ihtimal diyeceğim de sen de ölme. Geliyorum.
Üçte üç.
Geliyorum. Ölmezsin. Tamam. Hiçbir şeyim yok ama. Hiçbir şeyim yok.
Buraya kadar.
Aa, Brody. Sen de o. <laughs> O sende Brody. At ultini. Bravo. Bravo. Olsun, yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık. Minyonunu al, minyonunu al, minyonunu al. Lord'u alırız. Feni ölü. Minyonunu al önce, Lord'u alırız. Lord kolay. Geliyorum. Bak her şeyim var.
Savaş büyüsü hazır.
bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirası.
Attım ultiyi. Ölsün. Ölsün. Orman olduğu için attım arkadaşlar bu arada. Ee, niye bir adama ulti atıyorsun? Tigreal'sın sen falan diyen olabilir. Bir kişiye ulti atmamamın sebebi, gel kankam.
Katledildi.
Yani Lord'u Esmer çalmasın. Çarpı onda zaten.
Takımın lordu katletti.
Ultimiz de zaten Lord'la birlikte gelir. Aa, kötü oldu. Senin kanka şeyinden çık. Ha? Ondan çık. Gerisi kolay. Gerisi kolay. Tamam, o hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Evet. Gel buraya. Oo, çoğu yediler.
Arkadaşın katledildi. Buraya
Hmm, burada ultin var mı? Ultin yok. Kanka alırız ya. Ultin yok değil mi? Ultisi olsa hamle yaparım da. Ultisi yok ya. Bana gel. Vur bir tane daha.
İmparatorluğun olduğu benim
Bravo. Bravo. Nasıl kurtardım ama? <laughs> Bugün kurtarıcı olarak oynuyorum. Tigreal'ı ulti değil de.
Saldır!
acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedeller.
Ya alacağım. Ah, tamam. Güzel. Güzel. Cahit'e bas. Bas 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 bas. Kanka oyna. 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 Gerekirse ulti atarım.
Düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetilir.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. E ne yapacaksın şimdi? At ultini. Güle güle. E benim ölümsüzlüğüm var. Yani bunu ben görüyorum.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz.
Siz görmüyorsunuz galiba.
Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Ee, buraya item olarak item olarak ne tercih edeceğiz?
Düşman katledildi.
İtem olarak ne tercih edelim bilemedim şimdi ya. Şimdi item olarak ne tercih edeceğimi bilemedim.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Şöyle hemen dönelim.
İmparatorluğun olduğu yer benim
Bir saniye.
Takımın bir kule
meskenimdir.
Melisa var.
yıktı.
Bu itemler hep yanlış oldu. Anti'ye dönelim.
Seri katile bağladı.
Anti'ye dönelim.
Düşman katledildi.
Oyna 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 oyna. Bu bana base atıyor da.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Oo, oo, güzel attı.
Buraya kadar.
Güzel attı.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Diyecek hiçbir şeyim yok. Çok güzel atladı.
Her şey imparatorluk için.
Yok.
Geri çekil.
Ölsün bu. Güzel.
Kadar.
Güzel olsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Lord'u alırız. Lord'a toplanın. Lord'u alırız. Tankları yok.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez.
Tankları yok. Lord'a gelin.
Ulti kullanıma hazır.
Brody buraya buraya buraya. Brody.
Lord'a saldır.
Saldırın artık şuna. Brody başla.
Bu çekiç büyük en değerli.
Brody başla. Tamam. Güzel. Cahid'i aldık. Xavier'i aldık.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken
Kanka nereye geliyorsun?
Takımın bir
bedel.
Nereye geliyorsun? Nereye? Çok merak ettim. Taşta o şey mi çalacaksın? E ben seni yine atarım ki ulti istersen.
Lord'u katletti.
E ne yapacaksın? E ne yapacaksın ya? Nereye kadar kaçacaksın? <laughs> Yani sabaha kadar kovalarım ki seni.
Savaş yalnızca acı getirir.
Şu item e, yanlış burada ama bir dursun şimdilik. Problem değil. Ultisini açtırabildiniz mi?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Aa. Bekleyin. Bravo. Bu kadar. Nereye geliyorsun ki öyle?
Katledildi.
O Xavier'in ultisinden çıkardım onları. Ama benim ultim yok şu an Lord'da yine. Ama eksikler. O bir artı. Şu kuleyi kuleyi. Burayı Lord seni görüyorum ama sana gelmeyeceğim.
Vatanı savunmak gerçek
Kule yıktı.
Kanka gel. Gel şimdi gel.
Bir kule yıktı.
Ama çok girdin ama öyle girilmez ki. Ben seni nasıl kurtarayım orada?
Arkadaşın katledildi.
Eksiz zaten. Ben seni oradan kurtaramam ki.
Yani Kufra seni sonuçta e, kovalıyor, takip ediyor.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Kötü oynasa da. Buraya bakıyorum. Şöyle rakibe. Evet, alalım. Bir lanetli alacağım. Lanetli burada işime yarar.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
E yani ne yapacaksın sonra? E bizi mi tutacaksın? Güzel. Ama birileri daha yok mu? Lunox orada arkada kaldın ama. Tamam. Ölümsüzlüğüm var. Sıkıntı yok. Ölümsüzlüğüm var. Hadi. Hadi aldık burayı. Güzel. Bu da gitti. Devam devam devam. Ah be. Alırsın onu, onu alırsın, onu alırsın en az. Oo, çok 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 kalkan çekti. Çok kalkan çekti ya. Lanet diye almam lazım. Lanet diye yüzde yüz almam lazım. O kalkan çekmelerini en azından e, yansıtma olarak kullanırız. Maç e, çok bizim lehimize gibi gözüküyor ama altın farkı ekstrem bir altın farkı yok. Şuraya gel. Burada. Bırak kanka oraya.
Geri çekil.
Gel buraya. Lord'a gel.
Hadi Lord'u alalım.
Bak beş kişiyiz. Onlar da beş ama biz halen daha avantajlıyız.
Biz masumların kalkanıyız.
Melisa kasıyor. Melisa kasmadan bu oyunu bitirme. Brody'nin itemleri bir bakayım. Yani iyi gibi. Hata yapar. Hata yapar. Dikkatli. Tamam. Tamam bırak Brody. En önde duruyorsun kankam ya. En önde duruyorsun. Ne işin var orada? Aldın onu. Gel bana.
Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor. Buraya kadar.
Attım ultiyi. Vur bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha ölme. Bravo.
İki de iki.
Bravo, bu kadar ya. Kim var? Xavier var. Lord'u mu alsak? Bassak mı diyorum da.
Takım arkadaşın katledildi.
Adamın vurduğu hasara baksana. Kanka bitiririz ama sen ölme ya.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Ben onu bir oyalarım şimdi. Sen gir.
Saldır.
Kule bende kaldı. Öleceksin öleceksin. Çık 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 çık.
Bulutlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Lord'u almamız lazımdı. Hata yaptık. Hata yaptık. Kesinlikle hata yaptık. A D C yaşıyorken Lord alacaktık. Yani def yapabilen krallardan biri var rakipte şu an.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Xavier def konusunda bir kraldır. Çok güzel T F'ye attık. Ama ee, sonuca erdiremedik. Öğrenimiz çok oldu. Geliyorum. Geliyorum kanka, görüş veriyorsun.
Düzgün bir ulti atacağım. Onu kovalıyorum.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Feni ölme. Ölme, bekliyorum.
Her şey imparatorluk için.
Şurayı almamız lazım ama. Brody neredesin Brody?
Takım arkadaşın katledildi.
Brody Lord ne alaka? Lord ne alaka şimdi? Lord ne alaka? Çık. Çık çık. Çık, alamayız. Oyna şimdi, oyna. Şimdi oyna. Düş, düştü o. Düştü o. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu öldü. Bunun bunun çıkışı yok. Tamam.
Takım arkadaşın katledildi.
Geri. Geri. Brody çok zorluyorsun Brody. Ultim yok.
Ulti hazır değil.
Ultim yok. Canım yok. Çık be.
Biz ışık düzeninin simgesiyiz.
Feni yok.
Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Of. Ya Brody niye orada vuruyorsun ki? Ya ne amaçla bu? Kötü oynamıyorsun. Dikkatli oynuyorsun. Çiçek gibi oynuyorsun da Lord'a niye vuruyorsun? Niye yani? Burada gelsen
Savaş yalnızca acı getirir. Karanlığa yer yok.
ama artık ya kanka ölme. Öldün tabi. Brody arkana dikkat et.
Katledildi. Düşman ikide iki attı.
Çık çık kanka çık. Çık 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 çık.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Düşman seri katile bağladı.
Çok dikkatsiz oynuyorsunuz ya. Alacağımız oyunu vereceğiz ya. Vallahi alacağımız oyunu vereceğiz.
Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Ya ne güzel ulti atmışım orada.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi
Beni izleyeceğinize
Katletti.
şuradan split atamaz ki.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Mid kulesini vereceğim. Biraz can yenilemem lazım. Mecburum. Mid kulesini vermek zorundayım. Tutabiliyor musun? Feni oynasaydın ya. Hay bari tamam. Bak ultim hazır.
Ulti kullanıma hazır.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Çıkın oradan. Feni ölme. Güzel. Güzel. Ölmedi. Çoğu da ölmedi. Tamam. Lord'a oynayalım. Lord'a oynayalım. Lord'a dön. Dön Lord'a.
Takım arkadaşın katledildi.
İmparatorluğun olduğu yer benim, karanlığa yer yok.
Tamam. Bu da öldü. Öldü. Tamam. Al Lord'u. Al Lord'u.
Kuleniz yıkıldı.
Gerçi ben niye base atıyorsam Kufra'ya aldanıyorum. Kufra'ya göre niye oyun oynuyorum ki?
Kuleniz yıkıldı.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken
Yani ben sana sen, sen burada olsan ne olmasan ne, ben seni anlamadım ya. Oynayın. Onu oynayın. Melisa'yı oynayın.
Saldır!
Oyna Melisa'ya.
büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Oyna buna. Kanka oyna, gerekirse ulti atacağım ben bunu. Oyna oyna. Oyna, çıkamasın orada.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Çıkamasın, çıkamasın. Tamam. Böyle tank oynarsan ama aşağıdan kule gitti ya.
Kuleniz yıkıldı.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Hadi bak, ultim var, sıçram var. Her şey var.
Toplan!
Toplan.
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
Düşman kana doymuyor.
Hı. Tamam Lord, Lord. Lord ölme.
Saldır!
Ölme. Ölme, Lord'a gel.
Toplan!
Biz masumların kalkanıyız.
Lord'a gel. Feni de düştü ya. Feni tamam çok iyi oynadı da yani uzağın oyun şu an. Yani ekstrem bir şey yapamıyor. Brody orada yakalanma. Aldım. Oyna. Oyna şuraya. Aldın onu. Aldın onu.
Düşman kendini
Aldın onu.
Düşman katledildi.
Kankam oynarız. Dikkatli ama dikkatli dikkatli. Dikkatli ama dikkatli.
Takım arkadaşın
Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Bu beni buradan çıkartmaz gibi ama hayırlısı. Ama yalnız beni bir artık eh, of. Şu kufra oyunu alırsa var ya o kadar üzüleceğim ki. O kadar kötü bir kufra oyunu alırsa o kadar üzüleceğim ki.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
Ya deminden beri ne güzel hareketler yapıyorum. Al işte.
Ezip geçiyor.
Onu onu çıkarmaman lazım. Feni. Kendi öldüm.
Buraya kadar. Düşman
Melisa kastı. Boyunu verdik. Boyunu verdik gibi gözüküyor. Çoğu ne alemde? Ya skor olarak öndeyiz de.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Kaç canı var? Hı hı. Çalamam.
Düşman lordu katletti.
Hı hı. Hasarım yok ki Tigreal'ım.
Aldın. Kendi öldü.
Düşman destan yazıyor.
Hop. Hop.
Biraz daha dayan.
Brody bırak kırmızıyı Brody.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Yemeğinin oyununu yerler oldu bu biraz.
Kuleniz saldırı altında.
Lunox'u bek. Çık geri çık geri.
Kuleniz, kuleniz geri çekil. Buraya kadar.
Lord'a, Lord'a.
Saldırı altında.
Ben ölmemem lazım. Evet, Lord'a. Hadi, hadi Feni. Lord'u tutamıyoruz ki.
Bozgun.
Yani ne anlatacağım ki?